Tabii ki İstanbul'da kar yağışı bir süre daha devam edecek. Yerli otomobil, sanayi üretimi, kapasite kullanımı, pek çok şeyi konuşacağız. Daha önce bu stüdyoda ağırladığımız önemli bir isim var. Yerli sanayinin önemli argümanlarından birini elinde tutan ve Türkiye'nin bir bölge üssü olmasında da çok ciddi katkıları olan bir sanayici var. Türkiye Ulusal Rulman Üreticileri ve İhracatçıları Derneği Başkanı, aynı zamanda daslager CEO'su Harun ADIGÜZEL bizimle birlikte. Hoş geldiniz Harun Bey.
Hoş bulduk efendim.
Biraz zor oldu gelmeniz galiba.
Biraz zor oldu, evet.
Ya biraz önce yönetmenimiz Selçuk diyor ki yani hakikaten kehanete inanacağım diyor, Maya kehanetine. Her şey o kadar ters gitti ki bugün yayın sırasında. Tabii bunların hiçbirisi ekrana yansımıyor. Yani onunla benim kulağım arasında gidip gelen bir süreç. İşte bir yere bağlanacaktık. İş Bankası Genel Müdürü Adnan Bali konuğumuz olacaktı. Araç yetişemedi. Bir başka yere bağlanacaktık. Telefon kesildi falan, böyle bir gidiyor. Dedim ki konuğumuz da galiba gelemeyecek. Zira uçağınız çok geç kalktı.
Saat 2'de ben, uçağım saat 2'deydi. Ancak saat 5.30'da gelebildim.
5.30'da gelebildiniz. Yani oradan buraya gelmek de bir hayli sıkıntılı oldu. Evet. Neyse, çok şükür geldiniz.
Allah şükür.
Önce biraz neler olup bittiğini, rulman sektöründe neler olup bittiğini anlatmanızı isteyeceğim. Zira Türkiye bu konuda ciddi bir üst durumuna geliyor yavaş yavaş. Türk şirketleri Romanya'da, Macaristan'da, Hindistan'da ve Çin'de büyük yatırımlara imza atmak üzereler. Otomotiv sektörünün önemli bir yan sanayi ürününü üretmek üzere çok ciddi adımlar atılıyor. Önce bir rulman sektörüyle ilgili bir genel tabloyu çizmenizi istiyorum. Sonra sizin yaptıklarınıza değineceğiz.
Peki. Dünyadaki rulman tüketimi yıllık 70 milyar dolar civarında. Türkiye'nin de rulman pazarı 1 milyar dolar civarında. Bu açıdan baktığınız zaman aslında Türkiye'nin çok daha uzun yol kat etmesi gerektiğini görüyoruz. Gerçekten katma değeri yüksek olan, teknolojisi yüksek olan bir mamulün Türkiye'de üretilmesi ve onun çevresinde bir sanayi oluşması bizim açımızda, ülkemiz açısından çok önemli. Çünkü üretmek en önemli şeydir. Üreteceksiniz ama teknoloji üreteceksiniz.
Buradaki katma değeri isterseniz bir cümleyle özetleyelim. Mesela 1 liraya aldığımız bir demiri 70 liraya satabiliyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Yani bunun 200 dolara, 300 dolara satılan da var ama normal ortalama 60-70 dolar civarındadır.
Ortalaması. Evet. 1'e 70 gibi bir katma değerden bahsediyoruz.
Kaliteli bir mal. Tabii, tabii çok önemlidir.
Evet.
Bu tabii artık standart üretimden de çıkmaya başladı dünya. Özellikle bizim gibi ülkeler, bu işe yeni giren, Türkiye bu iş için açıkçası bütün Avrupa'nın ve dünyanın da göz diktiği bir bölgede duruyor. Ve kendi insan, yetişmiş insan açısından, teknolojik birikim açısından dünyanın da önemsediği bir ülkeyiz biz aslında. Dolayısıyla biz artık bundan sonra daha kaliteli ve daha özel mamul üretmemiz lazım. Yani standart rulmanı zaten Çin'de insanlar üretiyor, Hindistan'da insanlar üretiyor.
Onun üzerine spesifik, özel ve teknolojik ürünler üretmemiz lazım.
Bizim spesifik ürünler.
Bu açıdan baktığımız zaman da Türkiye'nin
Mesela bu çok spesifik ürünleri sayalım. Bir defa raylı sistemler için,
raylı sistemler, hızlı tren projesi, uçak için, rüzgar enerjisi için, bütün enerji sektörü için, otomotivin artık otomobil artık biliyorsunuz hızlar artıyor, insanlar rahat aşırma süreçleri falan ve yollar iyileşiyor.
uçaklar için, hava taşıtları için aşınma süreçleri artıyor.
Bunlara uygun yeni ürünler geliştirmek gerekiyor. Eski mamuller, eski sistem artık yavaş yavaş kayboluyor.
Yani o babamızın rulmanları kaldı geride.
Yok, kaldı.
Evet.
Biliyorsunuz rulmanı Leonardo da Vinci 1400 yıllarda bulmuş, çizmiş. Helikopter yapmak amacıyla yola çıkmış. O gün yapılan rulman tahtadandı, ağaçtandı. Bugün artık dünyaya yön veren bir hale geldi rulman. Biraz önce gelirken yolda arabadan sizi de dinliyordum. Türkiye'nin son dördüncü çeyreğini konuşuyordunuz.
Evet.
Aslında bunun belirtileri ikinci yarıda başladı. Yani Ağustos'tan itibaren Türkiye'de bir gerileme başlamıştı. Rulman bir mamule takılan en son malzeme. Yani arabaya veya bir çamaşır makinesine veya bir elektrik motoruna veya bir enerji santraline takılan en son malzeme. Bu ilk kriz aslında bizde baş gösteriyor. Yani eğer bir mamul kullanılmıyorsa, kullanımı azaldıysa bilin ki sanayiniz kötüye gidiyor.
Evet, rulman. Evet.
Ve biz Ağustos'tan itibaren bunu anladık. Hele son düşmeye başladı, kullanımı düşmeye başladı ve son çeyrekte tamamen durdu diyemem ama yarı yarıya düştü.
Yani rulman satışları düşmeye başlayınca,
Bu da gösteriyor ki tabii
peki rulmanı bir de şöyle tarif edelim. İnsan vücudundaki eklemler neyse bir makinedeki, bir teknik aparattaki bütün hareketli döner aksamların tamamı da rulmanla hareket kazanıyor.
aynen öyle. Tabii. İşte Cenab-ı Allah insanı yaratırken aslında rulmanlı yaratmış. Yani bütün hareketli yerlerimiz aslında rulmanlı, kaymalı yataklar diyoruz buna, rulmanlı.
Evet.
Dolayısıyla bütün sanayinin de can damarı rulman. Yani nerede dönen bir şey varsa, aklınıza gelen nerede dönen bir şey varsa orada bir rulman vardır. Ve o rulman kullanımı azaldıysa bilin ki sizde bir sağlıksız bir yapı vardır. Sağlıksızlığa doğru gitmişsinizdir.
Kireçlenme var demek.
Kireçleme vardır. Mutlaka bir yenilemeniz gerekiyor. Rulman dünyası böyle. Ama bunun yanında gerçekten dünyanın bazı ülkeleri var. Bunlar parlayan yıldızları var. Mesela Hindistan, bunun içinde bir tanesi Tayland, Vietnam, işte Brezilya, Şili, Arjantin, bu ülkelerde Türkiye'de dahil olmak üzere biz gelecekten bunlardan çok ümitliyiz. Evet, bir kriz var. Evet, para piyasası dönmüyor. Özellikle çek yasasından sonra Türkiye için söylüyorum bunu. Çok kötü günler yaşanmaya başladı. Çünkü insanlar geleceği satın alıyorlar. Onun karşılığında bir kağıt veriyorlardı ve bu kağıda güveniliyordu.
Evet.
Bir güven meselesi vardı. Çek yasasındaki değişiklik Ekonomi soğutmak için yapılmıştı. Aslında belki de amacına ulaştı. Ama çek artık herhangi bir kağıt oldu, sıfırlandı.
Ama bu kağıda güven sıfırlandı.
Bütün kağıtların, çeklerin %60'ı 70'i diyebilirim karşılık çıkıyor. Bizim esnafımız, yani benim meslektaşlarım, ben bir dernek başkanı olarak da bunu söylüyorum. Meslektaşlarımın en önemli problemi karşılıksız çeklerdir. Geleceğe yönelik yatırım yapamamalardır. Bunları görüyoruz biz. Ama buna rağmen eğer 2013 yılını herhangi başına bir şey gelmeden geçirebilenler olursa bundan sonraki 10 yılını kurtar demektir.
Yani bu Maya kıyameti gerçekleşmezse, evet.
Geçmezse 2013 yılını herhangi bir şekilde geçirebilirlerse, sağ salim geçirebilirlerse ondan sonraki 10 yıllarını kurtardıklarını düşünüyorum ve bu saydığım ülkeler ve bunun içinde Türkiye'de var. İnşallah parlayan yıldız olacak ve 10 yılı kurtaracak.
Bir daha sayalım mı o ülkeleri?
Evet, Türkiye var.
İzleyicilerimize de bir iyimser hava yaratmış olalım.
Türkiye, Hindistan, Türkiye, Tayland, Vietnam, Tayvan, Brezilya, Şili ve Arjantin.
Hindistan, Tayland, Tayvan. Evet, bu ülkeler bu 10 yılı kurtarabilirler eğer 2013'ü kurtarırsak.
Bu ülkeler 10 yılı kurtarabilecekler. Kurtarırlarsa. Onun için sağlam dursunlar. Yine sizi dinlerken kredi faizlerinden bahsediyordunuz. Evet, faizler düşmeli. Evet, sanayiye, o paralar sanayiye gitmeli, üretime gitmeli, üretmeliyiz. Ama bu kredilerin de bir yapısı olmalı. Yani sizden banka geliyor, kredi verecek, sağlam müşteri arıyor ama onun karşılığında sizden bir şey istiyor.
Evet.
Yani normal aslında girişimci, genç girişimcilerin önünü de açacak yapılar oluşması lazım. Sizin bir fikriniz var, sizin bir parlak bir geleceğe inanıyorsunuz, vizyonunuz var, bir şey yapmak istiyorsunuz ama karşılığında siz daha yeni başlamışsınız.
Vizyonunuz var.
Ne ipotek verecek durumunuz var, ne başka bir şey, teminat mektubu verecek durumunuz var. Bunu da organize edecek bir kredi oluşması lazım. Yani yeni nefeslere, yeni şeylere, girişimlere yol açmamız lazım. Onları güçlendirmemiz lazım, yüreklendirmemiz lazım, onların önünü açmamız lazım.
Evet. Şimdi ekonomideki yavaşlamaya rağmen bazı sektörlerde çok canlılık görüyoruz. Mesela Türkiye bu yıl gelen bazı yatırımlara ve gelmesi beklenen yatırımlara baktığımızda bankacılık sektöründe hala büyümeyi sürdürecek gözüküyor. Japonya'dan Çin'e kadar pek çok yerden bankalar Türkiye'den lisans almak üzere başvuruda bulunmuşlar. Kuyruktalar, bekliyorlar. Bir de otomotiv sektörü var. Yani Hyundai'den Toyota'ya, Mitsubishi'ye kadar pek çok otomotiv firması, keza Batılıları saymıyorum. Yani Fransızların, İtalyanların o geleneksel yıllardır Türkiye'de üretim yapan otomobillerini saymıyorum. Hepsi aşağı yukarı Türkiye'yi yeni bir üs haline getirmeye çalışıyorlar. Ne durumda? Yani şu anda Türkiye gerçekten bir otomotiv üssü oluyor mu? Olursa kime rakip olacak?
Evet, tabii bu düşünce var. Henüz gerçekleşmiş bir şey yok.
Evet.
Ama böyle bir niyet var.
Evet, niyet olarak var.
Ben bunu gittiğim yerlerde de görüyorum. Özellikle Çin'de ve Hindistan'daki temaslarımda oradaki bizim ortaklarımız, partnerlerimiz, iş yaptığımız insanlar Türkiye'ye özel ilgi gösteriyorlar. Mesela bizim bir iş yaptığımız, ortak olduğumuz, ortaklık yaptığımız, ortak iş yaptığımız bir firma var. Daha önce söylemiştim, işte senelik 10, 12, 13 milyar dolar cirosu olan çok büyük bir grup. Türkiye'yi onlar üs olarak seçmek istiyorlar. Çünkü hızlı tren konusunda Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorlar. Yani gerek trenin aksamları, evet, hızla yayılıyor ve bunu buraya üs olarak seçmek istiyorlar.
Türkiye'de de hızlı tren hatları hızla yayılıyor.
Yine
Ve Türkiye üzerinden bölge ülkelerine taşınmayı düşünüyorlar.
tabii taşınıyorlar ve Türkiye'nin bir merkez olmasını düşünüyorlar. Yine Hindistan'daki bir üretici, bilirsiniz yani isim vermeyeceğim ama Türkiye'ye otomotivle ilgili yatırımlar yapmak istiyor. Sırf otomotiv değil, otomotiv yedek parçası ve diğer sanayi yedek parçası olarak da yapmak isteyenler var. Yani yalnızca bitmiş mamul değil. Onun yan sanayi olarak da yapmak isteyenler, yarım mamul olmak yapmak isteyenler var.
Ara mamul, yarı mamul, evet.
Mesela bir yakınlarda inşallah Manisa'da organize sanayi bölgesinde bir otomotivin bir parçasını yapacak dünyanın dördüncü büyük bir Japon firması yatırım yapacak. Bu rulman firmasıdır ve yatırım yapacak Manisa'ya.
Firma adı söyleyebilirsiniz. Uluslararası bir firma olduğu için içeride.
Evet, NTN firması burada bir yatırım yapacak. 100 bin metrekare bir yer aldı. Bir yatırım yapmayı planlıyor. Yerini aldı. Şimdi demek istediğim, Türkiye aslında otomotivle ilgili de master planı olan, kendine yönelik planı olan, kendi için yapabileceği şeyleri planlayıp yapması lazım. Bu konuşuldu. Başbakanımız bir ateş yaktı.
Evet.
Ama onu büyükler, bazı teröristler getirilmek tabii ama var, ama bunu şöyle yapmak lazım.
O ateşi harlı hale getirebilecek birileri henüz
Yani birileri de bu olmasını istiyor. Onu da açıkça söyleyelim. Yani bunda bir beis görmüyorum.
bir karşı cephede var.
Var tabii. Yani bir lobi var.
Doğru, evet.
Yani bu dünyanın her yerinde böyle. Yani bir sistem var. Belki burayı montaj sanayi olarak görüyor. Bir yürüyen, yıllardır gelen bir yapı var. Bunun bozulmasını kimse istemeyebilir.
Çomak sokulmasını istemiyorlar.
Çok istemeyebilir ama gayet tabii yeni biri geldiği zaman yeni bir jenerasyon, yeni bir üretim, Türk insanının yapısına uygun bir üretim, Türk insanın alım gücüne yapısına uygun bir üretim gelirse mutlaka bir rekabet olacak.
Yani tekerimiz dönüyor, bırakın dönsün diyorlar.
Dolayısıyla belki bunlar olabilir ama genel olarak ben de bir iş adamıyım ve ben de yatırımlar yapan birisiyim. Ben Türkiye'nin otomotiv konusunda kendi aracını yapabilecek kapasite olduğunu düşünüyorum. Bunun başlamasını istiyorum ve elimizden gelen, biz rulmancıyız. Bir otomobilde ne gibi rulman varsa bunu Türkiye'deki üreticiler olarak hepsini karşılamaya taahhüt ediyorum.
Evet.
Hem de dünyanın en kaliteli rulmanıyla.
Evet. Peki şimdi yönetmenimiz Selçuk bazı grafikler var. Onları versin. Onlar üzerinden konuşacağız. Biliyorsunuz Dünyada Türk rulman sektörünün geldiği noktayı. Evet. Şu birinciden başlayalım. Şimdi en alt segmentte Çin, Hindistan, Vietnam var.
Evet.
Ortada Doğu Avrupa ülkeleri, Rusya, Çek Cumhuriyeti, Polonya ve URB var. Yani biz varız, Türkiye var.
Evet. Evet. Evet.
Japonya, Güney Kore var ortada ve en tepede de Batı Avrupa, Amerika, İsveç, Almanya var. Şimdi bu piramit neyi anlatıyor?
Bu piramit şunu anlatıyor. Dünyadaki rulman üreticilerinin kalitelerini nedir? Pazardaki yerler nedir? Liderlik durumları nedir?
Evet. En tepede,
En tepede ama bu şimdi tabii 100 yıllık, 120 yıllık bir geçmişi olan Batı var.
evet.
Amerika ve Batı'da 1800 yıllarda rulman
Yani dünyanın en kaliteli rulmanlarını Batı Avrupa, Amerika, İsveç, Almanya üretiyor.
ve sanayi olarak tabii yani oradaki bir İsveç firması var mesela. 100'ün üzerinde dünyada fabrikası var.
Evet.
Bunlar yayılmış ve bu işin babaları. Yani bu işin üreticileri.
Evet, şimdi izleyicilerimiz bu grafiği iyi takip etsinler.
Evet.
Birazdan Türkiye'nin geldiği noktayı görecekler.
Başka bir şey. Neyi anlatacağız? Evet.
Evet, diğerleri sır.
Daha sonra Japonlar devreye girmiş. Daha sonra işte Doğu Avrupa gelmiş ve biz girmişiz. Yani biz Türkler de girmişiz. Şimdi Çin, Hindistan, Vietnam.
Evet, diğerine gelelim.
Vietnam hızla ilerliyor. Onu da dikkatini çekmek isterim.
Onu da dikkate almak lazım.
Evet, almak lazım.
Geliyor şimdi diğer grafiğimiz. Şimdi Türkiye'nin aldığı rolü ve Türkiye'nin geldiği noktayı birazdan göreceğiz. Evet, geliyor. Özelleştirme sonrası, yani Türkiye'deki özelleştirme sonrası Rulman Ligi yine üst kategori aynı muhafaza ediyor.
Tabii. Evet.
Evet, buyurun.
Muhafaza ediyor. Şimdi buradaki bizim tabii hemen yukarı çıkıyor çünkü dünyanın en önemli, tabii ki dünyanın en önemli, en kaliteli rulmanı üretmeye başladı ve dünyada 82 ülkeye ihracat yapan bir duruma geldi.
Biz hemen yukarı çıktık. Güney Kore ile aynı ligdeyiz. Bu çok önemli.
Dolayısıyla da kendisini geliştirdi, teknolojisini geliştirdi ve pazar payını arttırdı.
Evet.
Böylece de kalitesi ve pazar payıyla bir üst kademeye doğru çıktı.
Ve şeye de dikkat çekelim. Çin, Hindistan, Vietnam hala alt kategoride, alt segment üretiyor.
Hala orada tabii. Evet, evet.
Yani çok üretiyorlar ama alt segment üretiyorlar.
Alt segmentte kalitesiz, ucuz üretiyorlar.
Ucuz üretiyorlar. Ama Türkiye bir üst segmente geçiyor.
Tabii daha pahalı, katma değerli, daha katma değerli, özel mamul üretmeye başlıyor.
Daha pahalı rulman üretmeye başlıyor. Daha katma değeri yüksek. Ve yukarı kategoriye yaklaşıyor. Şimdi geldik sonuna.
Evet.
2023 hedefimiz bu.
Evet.
Buyurunuz.
2023 yılında da yine biz onun en üstüne çıkmayı, tabii en üst çıkmayı hedefledik.
URB, yani Türkiye Ligi yukarıda.
2023 yılında 1 milyar dolar ciroya ulaşacak ve dünyanın en üst liginde oynayan yani bir takım olmayı hedeflemiş.
Yani o sanayi devriminden bu yana rulman yapan o ligde olacağız.
O yola doğru gidiyor. Evet, tabii o ulaşacak. Tabii ulaşacağız.
Evet. Evet. Burada tabii Çin, Hindistan, Vietnam'ın çok uzun yıllar sonra bir atağı gelebilir. Onu elbette bilemiyoruz.
Çok uzun yıllar yani çünkü o bir Ali Bey şöyle bir şey var. Yani bir mamulün gelişmesi için yalnızca sizin iyi bir mühendis olmanız gerekmez, yetmez.
Evet.
Yani topyekün evet,
Şimdi Selçuk iki grafiği, son iki grafiği aynı anda ekrana getirebilirse üzerinde bir şey soracağım.
Aynı anda topyekün bir kalite bilinciniz olması lazım. Yani kapınızdaki bekçiden sizin nakliyatınızı yapan şoföre kadar bir bilinç oluşması lazım. Çin'de ve o ülkelerde, Hindistan'da bunlar henüz daha oluşmamış.
Evet.
Uzun yıllar gerekiyor. Yani bir mamülü birinci mamulle bininci, bir milyonuncu, bir milyarcı rulman aynı olması bir şey gerektiriyor, teknoloji gerektiriyor, bilgi birikimi gerektiriyor, bir yapı gerektiriyor, altyapı gerektiriyor. O ülkelerde buna ulaşmaları için çok uzun yıllara gerekiyor. Belki 20 yıl, belki 50 yıl bilemiyorum. Henüz o seviyeye gelemediler. Evet, içinde kaliteli ürünler yapanlar da var ama bunlar sürekli bir yapı değildir. Bizim özelliğimiz, bizim Türk insanının özelliği çok aceleciyiz biz. İçimiz içimize sığmıyor. <laughs> Mücadeleye seviyoruz ve hızlı hareket ediyoruz. Bizim en büyük özelliğimiz bu.
Evet. Şimdi bu üç grafiği yan yana mütalaa etmelerini isteyeceğim izleyicilerimizden. Full ekran verebilir yönetmenimiz. Şimdi bakın, özelleştirme öncesi, yani Türkiye'de özelleştirme öncesi Rulman Ligi'ndeki yerimiz alt kategorinin bir üstünde.
Evet.
Yani çok zayıf ülkeler arasındayız.
Evet.
İkinci grafikte bir üst lige çıkıyoruz.
Evet.
Yani Avrupa Ligi'nin hemen arkasında yer alıyoruz.
O ligine çıkıyoruz tabii. Şimdi dünya ligine çıkıyoruz.
Üçüncüde biz yukarı çıkıyoruz, yani 2023 hedeflerinde. Ama bizimle birlikte olan Güney Kore hala aynı yerde kalıyor, değil mi?
Evet tabii tabii.
Peki nasıl kalıyor Güney Kore? Yani Türkiye bu atağı nasıl yapacak? Bunu çok merak ediyorum ben.
Bizim biraz önce bahsettim ya, bizim yapımız çok farklı. Bizim insan haritamız çok farklı.
Evet.
Ruhumuz farklı. Girişkenliğimiz, mücadelemiz, karar alma mekanizmamız, hedeflerimiz. Yani biz böyle bekleyip uzun yıllar karar veremeyen, tartışan, ondan sonra karar verdiğimiz zaman zaten öbürü almış geçmiş oluyor. Öyle bir yapıda değiliz.
Evet.
Dolayısıyla bizim yapımız gerçekten bizim artık tahammülümüz yok. Biz çok geç başladık. Ali Bey, biz çok geç başladık. Sanayi toplumu olmaya çok geç başladık. Eğer onların hızında,
Aslında Güney Kore ile aynı zamanda başladık ama Güney Kore aldı gitti.
onların hızında, ben o ülkeyi düşünmüyorum, genel olarak söylüyorum. Eğer biz onların, yani Batı'nın hızında devam edersek biz onlara yetişemeyiz. Bizim onları geçmemiz lazım. Daha hızlı hareket etmemiz lazım. Daha iyi yetişmiş, daha kaliteli insanlarla bu yola çıkmamız lazım.
Evet, yani onlar maraton koşucusu gibi giderken biz orta mesafe koşucusu gibi koşmak zorundayız.
Daha hızlıyız. Evet.
Şimdi bu tablodan aslında çıkan sonuç şu: Türkiye 2023 hedeflerinde Güney Kore'yi geride bırakabilir. Ben de buna katılıyorum. Neden katılıyorum? Türkiye çünkü Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra, yani Varşova Paktı dağıldıktan sonra Doğu blokunun, Varşova Paktı'nın, Komeko'nun rulman üssü olan bir ülke vardı, Romanya. Türkiye gitti orada yatırım yaptı.
Satın aldım.
Macaristan'da keza ikinci bir rulman üssüydü Komeko'nun, Doğu blokunun.
Gitti onu. Onu da aldım.
Orada da Türkler şu anda faal durumda.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye aslında Çok önemli bir teknolojik birikimin üzerine oturmuş durumda.
Aynen.
Galiba onu iyi kullanıyoruz.
İyi kullanıyoruz. Evet, iyi kullanıyoruz. Yani bizim bilgi birikimimiz, yani 60-70 yıllık bir bilgi birikimi, tecrübeyi bir aldık. Bunu Türk, işte biraz önce bahsettiğim ya, Türk ruhuyla bütünleştirerek, harmanlayarak yeni bir şey ortaya çıkardık. Ve hızlı gelişmeyi böyle sağladık. Ve bundan sonra da böyle devam edecek inşallah.
Peki son 1,5 dakikamız orada da neler yapacağınızı anlatın. Siz çok geziyorsunuz. Çin, Hindistan, her yere gidiyorsunuz.
Evet.
Romanya'da, Macaristan'da ne zaman arasam ülke dışındasınız ve o telefon paraları bana yazıyor. <laughs> Evet.
Evet, şimdi Ali Bey, tabii hiçbir şey karşılıksız değil. Mutlaka bir emeğiniz varsa bunun günün birinde karşılığını buluyorsunuz. Ben 14 sene Romanya'da bu özelleştirmenin başlangıcından işte bu yılın ortasına kadar, 1 Haziran'a kadar o grubun CEO'luğunu yaptım. Yatırımlarını yönlendirdim. Türkiye'ye yatırım yaptık, işte Macaristan'a yaptık, şimdi Hindistan'a yapıyoruz. Ama bu ülkeye, gerek Türkiye, yani Türk sermayesinin gelişmesi açısından, gerekse Romanya'daki bitmiş bir tesisin ayağa kalkması ve dünyada söz sahibi olması açısından bu insanlar beni bir takdir ettiler. Ben de bundan çok mutluluk duydum. Yani bana bir fahri, ilk yabancıya veriyorlar bunu. Yani vatandaşlık unvanı verdiler.
Fahri vatandaşlık.
Ben bunu onurla kabul ettim. Ayrıca sendikalar, sivil toplum kuruluşları, belediye bir araya gelerek bir karar aldılar ve benim adıma bir anıt diktiler şehrin içine. Dolayısıyla adına anıt dikilen ve fahri vatandaşlık verilen bir insan olmanın da gururunu yaşıyorum. Çünkü hiçbir şey karşılıksız değil. Dünyaya geziyorsunuz, çalışıyorsunuz, birileri bunu mutlaka bir şekilde takdir ediyor.
Evet.
Ben kendi açımdan baktığım zaman da Türkiye'de yeni bir nefese ihtiyaç var. İnşallah Türkiye'de özel rulman üreten, katma değeri yüksek olan rulman terzisi dediğimiz, İngilizcesi ve şey aslında söylemek gerekirse, tercüme etmek gerekirse çözüm ortaklığı fabrikasını inşallah Türkiye'nin ilk böyle bir tesisini Eskişehir'e kuruyoruz.
Eskişehir'e kuruyorsunuz.
Eskişehir'e kuruyoruz inşallah.
Evet.
Bunu da buradan müjdelemiş olalım.
Ne zaman yatırım planları ve başladınız?
Yatırıma başladık.
Gerçekleşme inşallah.
İnşallah bu 2013'ün ortasına doğru bitmiş olur. Burada aynı zamanda Türkiye'de yapılmayan başka bir şey yapacağız. Yani ben standart rulman, bu fabrika standart rulman üretmeyecek. Hiç bu bizim kendi hiç rekabet, tabii bizim şu andaki durumla, şu anda üretimle hiçbir şekilde rekabet veya onların ürettiği mamul üretim apayrı özel tipler üretecek.
Bu biraz önce sözünü ettiğiniz yüksek teknoloji gerektiren rulmanları üreteceğiz. Kimseye rakip olmuyorum, merak etmeyin, paniğe kapılmayın diyorsunuz.
Hayır. Hiç alakası yok.
Evet, evet.
Biz özel, kişiye özel, üst segmentte bir şey yapacağız.
Evet, üst segmentte bir şey yapacağız diyorsunuz. Evet.
Bir de Avrupa Birliği'nde bir kanun var Ali Bey.
Peki.
Hemen bitiriyorum.
Tabii.
Bazı mamuller mesela hızlı trende her yıl diyelim ki periyodik bir bakım yapılması gerekiyor. O rulmanlar sökülüyor, kontrol ediliyor, yenileniyor ve tekrar takılıyor. Bu bir kanun çerçevesinde yapılıyor. Bu belgeyle yapılıyor. Yani herkes bunu yapamıyor.
Evet.
Türkiye'de bu belge yok. Onu ben buraya alacağım ve aynı zamanda bakım işini de yapacağız.
Biz bu belgeyi alacağız diyorsunuz. Çok güzel.
Yani yenileme işini de yapacağız.
Harika.
Böylece ülkeye de çok büyük bir tasarruf sağlamış olacağız.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bakalım Eskişehir'deki fabrikayı dört gözle bekliyoruz.
İnşallah.